Bir telli kavak büyürdü Daday'ın Çiğdere köyünde usuldan usuldan. Yerin karanlığından azad olmuş, aydınlık sular yürürdü ayaklarının ucundan. Kendi halindeydi telli kavak. Geceleri gökyüzüne bakarak saman yolunu düşündü yaprak yaprak. Başka bir şey de dilemezdi. En uzak rüzgarlara kaptırmıştı başını. Ona konmayan kuşa kuş, ona değmeyen rüzgara rüzgar da denmezdi. Gel zaman git zaman kızını ev verecekti Çiğdereli Halil. Cebindeki yetmezdi. Bir gece sabaha karşı veryansın ettiler baltayı ayak bileklerine tellenin. Uyanıverdi ilk vuruştan. Aman dedi telli kavak, kıyman. Sular bulandı ayaklarının ucundan. Yapraklar yalvardı hep bir ağızdan. Vurman. Aman zaman diler miydi Çiğdereli Halil? Kızını verecekti. Cebindeki yetmezdi. Yıkılıverdi telli kavak. Ortasına gecenin boylu boyuncak. Oldu mu ya dedi telli kavak. Böğründe duran baltaya. Yaşayıp gidiyorduk şunun şurasında. Kim gönderecek şimdi selamını suların? Saman yoluna yaprak yaprak. Ne olacak şimdi rüzgar? Kuşlar nereye konacak? Oradan oraya atıldı telli kavak. Elden ele satıldı. Boynuna dört demir takıldı. Çankırı'ya beş mavzer atımı uzak bir tepenin duldasına çakıldı. Telefon direği oldu telli kavak. Vılnadı durdu telefon telleri boynunda. Samanyoluna baktı geceleri. Suları düşündü ayaklarının ucunda. Yapraklarını düşündü. Rüzgarı düşündü avucunda. Gözleri dolu dolu oldu. Bir türkü tutturdu en sonunda. Telefonun tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine cicim böyle mi yapar?